Seda Sayan'dan Ezgi Eyüboğlu'na övgü. Şarkıcı Seda Sayan Bodrum'daki ünlü restoranda sahne aldı. Sayan'ı dinlemeye gelenler arasında oğlu Oğulcan Engin ve sevgilisi Ezgi Eyüpoğlu da vardı. Ünlü şarkıcı sahneden Ezgi Eyüboğlu'na övgüler yağdırdı. Oğluna ve sevgilisine hoş geldin diyen Seda Sayan, "Maşallah çok güzel ve tatlısın. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Allah tamamını erdirsin" sözleriyle Ezgi Eyüboğlu'na övgüler yağdırdı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.